Herkese selamlar. Ben Efehan Yıldız. Bu videomuzda Google Search Console nasıl kurulur? Web sitesiyle ilgili bağlantısı nasıl yapılır? Google Search Console ne işe yarar? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak ne işe yaradığından bahsedelim. Google Search Console aslında bizim Google indeksini kontrol ettiğimiz ve bu tarafta hangi anahtar kelimeden ne kadar gösterim ve trafik aldığımızı gördüğümüz, hangi kelimede kaçıncı konumdayız baktığımız alan oluyor aslında. Hemen bir örnek web sitesi üzerinden bakalım. Ona göre yorumlamamıza geçelim. Örnek veriyorum, Vorgo benim ajansımın web sitesi. Son zamanlarda biraz düşüşü var ama tekrardan ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Gösterim olarak en fazla gösterim aldığı kelime bu WooCommerce uzmanıymış. Genelde 17. sıradaymış. Hiç tıklama almamış bu ay içerisinde, 28 gün içerisinde. 3 aylık performansla da bunu inceleyebiliyorum. Yine Vorgo yani marka aramasından 198 gösterime karşın 72 tıklama almış. Gösterim tarafında da WordPress uzmanı kelimesi aslında en çok gösterim aldığı kelimeymiş. En çok aratılan kelime. Yani burada anlamam gereken şey WordPress uzmanı kelimesi yüksek bir arama hacmi var. Bunu da eğer ilk sayfaya gelirsem güzel başarılar elde edebilirim. Yine bu tarafta blog tarafında bir içeriğimi yakalıyorum. WordPress virüs temizleme. Bundan da 487 gösterimim var. Bir de tıklamam var. Burada tabii ki WordPress virüs temizleme kelimesini üst sıralara taşıdığımda güzel bir strateji oluşturup yeniden pazarlama kampanyalarıyla vesaire buradaki müşteri sayımı da arttırabilirim. Böyle stratejiler yapabilirim. İndeks tarafındaysa sayfa sayısı tarafında benim indeksin neden olmadığını belirten hatalarım bulunuyor. İşte 404 sayfalar, yönlendirmeli sayfalar, no index sayfalar. Tabii ki bazen bunlar doğru olmuyor ama yine de bunları dikkate almamız ve ona göre web sitesini düzenlememiz gerekiyor. Şimdi hemen bir web sitesinin, Brandgo web sitesinin Search Console'unu kuralım. Buraya geldim. Öncelikle şöyle yapalım. En baştan itibaren gidelim. Google'a Google Search Console yazıyorum. Sonrasında bunu tıklıyorum. Şimdi başla seçeneğine basıyorum. Bu ekran açılıyor. Eğer sizde hiç site yoksa direkt site ekleme ekranı gelecek. Yani şu ekran gelecek. Burada sağ taraftakini yapmanızı öneririm. Web sitemin linkini direkt olarak buradan HTTPS'li şekilde kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Sonrasında devam diyorum. Sahipliğimi benim otomatik olarak algıladı. Ama nasıl algıladı? Geçen dersimizde Analytics kurduğumuz için algıladı. Direkt olarak brandgo.com. Şimdi burada hesap değiştireceğim. Bu hesaba geçiş yapacağım. Bu hesapta mülk ekle diyorum. Geliyorum buraya, bunu yapıştırıyorum. Devam diyorum.
Şimdi doğrulamam için bana birkaç tane seçenek verdi. Birkaç tane de yöntemim var. Aslında Analytics'i daha demin görmüş olduk. Yani Google Analytics direkt olarak efe@sitedestek.com hesabında olduğu için birbirine bağlanmış oldu. Bunu Google Tag Manager ile yapabiliyorum. HTML etiketiyle yapabiliyorum. Yani Analytics dersindeki gibi head etiketine etiket yapıştırarak yapabiliyorum. HTML dosyasıyla yapabiliyorum. Ya da alan adı sağlayıcısıyla yapabiliyorum. Şimdi biz burada HTML etiketini göreceğiz. Kopyala diyorum. Yine bunun da iki tane yöntemi var. İlk olarak temamı eğer güncellemeyeceksem kısmına geliyorum yine. Tema düzenleyicisi header PHP üzerinden yapabilirim. Header PHP'm burada. Head etiketi burada. Bunu buraya yapıştırdığımda direkt olarak Google Search Console kuracak. Bir de şu yöntemim de var. Onu da hemen gösteriyorum. Rank Math SEO'nun içinden de bunu yapabilirim. Rank Math SEO genel ayarlar dedim. Burada web yönetici araçları var. Direkt olarak buraya yapıştırdığımda da oluyor. Ekstra olarak şu ayarım da var. Araçlar, geçen eklediğimiz eklenti, head etiketinin içerisine bunu yapıştırdığımda da oluyor. Tabii ki şuradaki fazlalık boşluğu silmem gerekiyor. 3 yöntemi de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Search Console etiketinin düşmesi çok bir şey fark ettirmiyor. O yüzden pek bir sıkıntı olmuyor. Zaten bu da ilk adımımız. Doğrula diyorum. Sayfamı doğruladı. Şimdi sayfayı doğruladıktan sonra şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Benim sitem no index mi? Ayarlar okuma kısmına giriyorum. Bakın, eğer şu ayar aktifse sizin siteniz no index'tir. O yüzden bu ayarı pasife çekiyorum ve değişikliğimi kaydediyorum. Geliyorum sonra buradan ön belleğimi temizliyorum. Rentgo'nun ana sayfasına gidiyorum. Rentgo'nun ana sayfasından site haritasının linkine giriyorum. Çoğu web sitesinde site haritası linki sitemap.xml'dir. Ama bazı web sitelerinde bu şekilde yönlenir. sitemap_index.xml. Şimdi bu URL'i alıyorum. Burada bulunan site haritaları kısmına geliyorum. Yapıştırıyorum ve gönder diyorum. Site haritasını yolladık. Başarıyla gönderildi. Henüz site haritasını taramadığı için getirilemedi dedi. Burada sayfaları keşfedecek. Yaklaşık sitemde 10-12 arası sayfa var. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13 blog yazılarıyla 15 tane yazımız var. 15 yazıyı da burada göreceğiz keşfedilen sayfalar tarafında. Sitem içerisinde video yok, o yüzden bu sıfır olarak kalacak.
Sonrasında sitemin hızlı bir indeks almasını istiyorsam eğer, geliyorum yukarıdaki arama yerine bunu yolluyorum. Google dizininden veriyi arıyor. URL Google'da mevcut diyor. Mevcut değil de diyebilirdi. Bunu dediğinde sağ taraftaki canlı URL'i test et butonuna basıyorum.
Evet.
Bastıktan sonrasında şimdi bunu test edecek. Test ettikten sonra da indekse eklenmesi için başvur butonuna basacağız. Şu anda sitemde bir hata bulup bulmadığına bakıyor. Bir hata bulmadı web sitesinde. Bu yüzden ben direkt olarak dizine eklenmesini istiyorum ve dizine eklenmesini istiyor. Search Console'a dair kurulum aşamaları bu kadar. Başka da bir işlemim yok. Ben web sitem trafik ve gösterim almaya başladığında performans sekmesinden web sitemin verilerini inceleyebileceğim. Hangi kelimeden ne gösterim almış, nereye doğru gidiyor, düşüş mü var, yükseliş mi var, bunları buradan inceleyeceğim. Tabii ki Analytics'in de yardımcı olacak. Bir sonraki videomuz olan Microsoft Clarity'nin de müşteri deneyimlerini, kullanıcı deneyimlerini ölçtüğümüz alanda da onun da yardımı olacak. Ekstra bağlantı oluşturmam gerekecek bu web sitesine. Yani backlink oluşturmam gerekecek. Backlink oluşturduğumda verilerim buraya düşecek. Ekstra Ahrefs vesaire araçlarından yaptığım analizler sonucu reddedeceğim backlinkler vesaire olacak. Yine burada gözlemleyeceğim onları, bekleyeceğim. Geldikten sonra reddedeceğim vesaire gibi işlemlerim çok fazla olacak. Yine web sitemin hızla ilgili verileri de burada yer alıyor. Zaten sayfa sayısını söylemiştik. Bu web sitesi daha indeks almadığı için burada bir verisi bulunmuyor. Anlatacaklarım bu kadardı Search Console'a dair. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.